Ailesi sayesinde ünlü olan 6 isim.
Gündemde olanlardan başlıyorum direkt. Derin Talu. Talu mu? Talu mu?
Talu mu Talo mu bilmiyorum da biz sadece annesinin maça yaptığını biliyoruz. <laughs> Derin ve Deren Talu listenin birinci sırasında.
Güzel. Tek atmak beni sevindirdi. O kız bu arada ne iş yapıyor ben hiç bilmiyorum. Sadece hep duyuyorum.
Hiçbir işi yok. Üniversitede okumamış. Babasının yanında mimarlık yaptığını dile getiriyor. Bir de TikToker artık.
Anladım. İbrahim Tatlıses'in kızı var mı listede?
Olmalıydı ama listede yok.
Ya bir tanesini söylesene. Vallahi hiç aklıma gelmiyor.
Dördüncü sırayı direkt söyleyeceğim. Çok şaşıracaksın.
Evet.
Şeyma Subaşı.
Şeyma Subaşı'nın ailesi ünlü mü de?
Ailesi ünlü değil ama bir zamanlar ünlü bir kocası vardı.
O zaman ben yine böyle bir kocadan gideyim. Şimdi ben aslında çok da antipati duyduğum bir insan değil kendisi ama birazcık hani bu konuyla gündeme geldi. Berfu Yenenler var mı listede?
Sosyal medyada oldukça linçlenen bir kişi. Listenin 6. sırasında.
Hülya Avşar'ın kızı var mı listede?
Kızı listede yok. Zaten kendi halinde onun kızı ya.
Mehmet Ali Erbil'in kızı var mı listede?
Yasmin Erbil listenin ikinci sırasında. Üçüncü sırayla alakalı ipucu vereyim sana. Büyüklerimizin sürekli izlediği dizilerdeki mazlum rolünde bir kişinin oğlu.
Emrah Koş, arabanı çekiyorlar. Küçük Emrah. Onun oğlu değil mi? Adını bilmiyorum ama o var değil mi listede?
Küçük Emrah'ın oğlu listenin üçüncü sırasında Tayfun Engin Çolak.
5 mi kaldı?
5 kaldı.
Bence onu seyircilere, izleyenlere soralım.
Onlar bize kızacaklar ama dur soralım o zaman.
Evet ama.
O zaman size soralım. Sizce listenin 5. sırasında hangi isim olmalıydı? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi de takip etmeyi unutmayın.